Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Libelante'nin bir tane M V'sinin teaserını izleyeceğiz. Allah'ım, bir M V daha çıkıyor ha. Diğerini M V olarak sayabiliriz ya, değil mi? Bu yerde diye geçiyor. Yani şöyle bir baktığımızda aynen M V diye geçiyor yani doğal olarak. Aynen. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla video istiyorsanız Libelante hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Okay. Jihoon askere gidiyormuş oğlum ya. He's going to military ya. Jihoon. Aa. Hi Jihoon. Ah, this is solo M V. Vay Jihoon lan. Bro. That last M V before soldier military mission. Ah, bro, I'm gonna cry. I'm I love him so much. Oh. Hmm. Hmm. <sighs> iki bin yirmi beşte gelecekmiş galiba. <clears throat> It's coming twenty twenty-five. Neyse, videonun sonu diyelim abi. Kendinize bakın. Demek istiyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Hmm. Acıma.